Beraber söyleyelim.
Beraber mi söyleyelim? O zaman ben biraz su alayım. Çok ağır bu çanta.
Tamam.
Euro mu, dolar mı, Türk parası mı?
Türk parası hocam.
Herhalde, herhalde.
Türk parası.
Hazır sen buradayken ben bir hikaye anlatayım o zaman. Efendim doğuda doğum kontrolü için hanımlara devlet spiral takmaya karar veriyor. Doğum kontrolü için. Ahmet'le Mehmet kahvede konuşuyorlar. Ula diyor Mehmet, ula ne oluyor la? Ula diyor sorma. Bizim karılar anten takıyorlar. Niye anten takıyorlar la? Ula devlet bizi dinliyor la, dinliyor la. Mehmet akşam eve gidiyor. Ula diyor karı, yat ula oraya, aç ula bacaklarını. Ula ne mutlu Türk'üm diyene o. Ne mutlu Türk'üm diyene o. Son dönemde başkanım öyle bir ispat etmeye başladı ki Türklüğümüzü Antalya'da artık Milas yoluyla da paralar gidiyor Rusya'ya. Hayırlı uğurlu olsun. Neyse biz konuya gelelim. Evet canım benim, hangi şarkıyı söyleyeceğiz?
Sürpriz olsun.
Sürpriz mi?
Sürpriz olsun. Ama ben gitarsız söyleyemiyorum hocam. Gitarcı, gitarcımı da peşimde taşıyorum ne olur ne olmaz diye.
Öyle mi? Her bana karşı.
Bulduğumuz yerde çıkarıp söylüyoruz.
Çıkarıp söylüyor musunuz? Evet Tolga. Gel canım benim. Gel canım. Tolga bu ne? Bir daha selam ver Allah aşkına. <laughs> Canım benim ya. Bu ilkokulda öğretiyorlardı bu rol yaparken değil mi? Gel herhalde. Annem burada mı? Babam burada mı? Bu akşam istiyor musunuz? <laughs> Gel sen böyle yanına. Ses ver.
Hatırla sevgilim, o mesut geceyi, çamların altında verdiğin bu sevgi.
O mesut geceyi. Sahilde geçiyor olay. Başkanım. O ne Buse'ydi ya? Manavgat unutulmuyor.
Hatırla ey peri, o mesut geceyi,
Ey peri, o mesut geceyi çamların altında verdiğin.
bu seni beni mecnun ettin, sen de olasın.
Ay canım benim, ay canım benim. Sen de olasın
Aşkımı inkar edersen Allah'tan
Allah'tan bulasın.
Olasın.
Beni mecnun ettin, sen de olasın.
Çok güzel ya. Mecnun. Eskiden aşk mecnun ederdi insanı.
Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Kalmadı. Taze bitti. Kimse artık Allah'tan bulmuyor yani.
Bana sen öğrettin aşkı sevdayı, ne çabuk unuttun beni her cahil.
Ben mi? Yanlış anlayacaklar. Allah aşkına. Çok güzel ya, çok güzel ya.
Beni mecnun ettin, sen de olasın.
Sen de olasın.
Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Başkanım vallahi aramızda bir şey yok.
Allah'tan bulasın.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Peki. Yani müzikal bir oyun oynuyoruz. Müzikal bir oyun. Nereye Tolga? Hadi canım. <laughs> Müzikal bir oyun oynuyoruz. Ben her zaman bir şarkı söylüyorum ama bir tane şarkı söylüyorum. İkincisini benden istemeyin. O ne ya? Hey yavrum benim be. Trend geldi. Trend mecmuasının sahibi bize trend adına para getirdi. Ahmet Bey. Ver canım benim.
Kimin yövmiyesiymiş o?
Evet.
Benim yövmiyem.
Öyle mi?
Alayım ben onu Sümer abi. Alayım ben onu.
Hayırlı uğurlu olsun canım benim.
Çok teşekkür ederim.
Erkeğin durumu böyle. Bizim başımız kel ya. Olsun varsa.
Çok teşekkür, çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol canım.
Efendim sizlere de çok teşekkür ederim.
Efendim adama sormuşlar. Sevişirken karınızla konuşur musunuz diye. Telefon ederse niye konuşmayayım demiş. Müdürüm, durum nasıl gidiyor? Allah aşkına. Arada sırada kötü da böyle yap ki kaçayım yani. Tamam mı? Arkada bekleyen arkadaşlar var. Sırada bayağı arkadaş var yani. Bildiğiniz gibi değil. <clears throat> Efendim, şimdi bizim toplumumuzda çok uymayan maalesef, maalesef bir karı koca ilişkisini size burada canlandıracak. Ama öyle bir karı koca ki burada hiçbir örneği yok. Tuhaf bir karı koca. Maalesef ama var. Bu şş, şş. Ne düşmüş yere?
Bu böyle. Maalesef biz çenemizle para kazanmaya çalışırken hanım benim efendim. Benden biraz yaş olarak küçük. Maalesef. Üçüncü eşim. Anası zorla verdi bunu bana. Bu neyse.
Ya bir şey diyeceğim, benim mikrofonumu açarlar.
Açar mısınız çocuklar?
Eşitlik, kadın erkek eşitliği istiyorum.
<laughs> Çok güzel ya. Evet. Açıldı mı?
Kadının sesi çıkmasın diye mikrofonumun sesini açmıyorlar.
Kadının sesi çıkmaz olur mu ya? Kadınlar bir alkışlar mısınız Allah aşkına? Kadının sesi Cumhuriyet'ten bu yana her zaman çıkar. Aslanlar gibi de çıkar yani.
Yani biraz fazla var, çekilme.
Hep şikayet, hep şikayet yani. Hala çıkmadı mı?
Mikrofonum çalışıyor, ben boğaz patlatıyorum.
Olmaz olmaz. Al benimkini vereyim sana. Allah aşkına. Düğmen açık. Hangi düğme? Tamam düğme tamam. Düğmede bir problem yok. Basamam herkesin içeride. Tuhaf yani. Allah aşkına. Hoca yani. Ayıp oluyor. Hiç. Açık. Hiçbir yere basmaya gerek yok. Elleme.
Abi açmıyorlar. Ses geliyor mu artık?
Senin sesine göre ayar yapmışlar yani. Benimki bariton ya. O yüzden. Ha canım benim. Allah. Canım benim ya. Güzelim benim ya. Şu güzelliğe bakın Allah aşkına. Yani bakın yani. Hadi sen de bir şarkı söyle kız. <laughs> Sen saçına ne yaptın öyle Allah aşkına ya? He? Ne yaptın? He? Ne bileyim ben böyle tuhaf bir şey olmuş. Ne yavrum?
Güzel olmuş.
He?
Güzel olmamış mı?
Ne güzel olmamış mı?
Biz neden bahsediyoruz?
Neden bahsediyorsun? Ne var yani?
Saçından.
Aa! Ne olmuş saçına, bir şey mi oldu? He?
Ben de onu soruyorum. Ne olmuş saçıma?
Bilmem. Ne olmuş saçına?
Ya sen iki saniye önce saçına ne yaptın diye sormadın mı?
Sormuşumdur.
Sormuşsun.
Ee?
Ya sen az önce ne söylediğini hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum.
O zaman niye sormuşsundur diyorsun?
Ne bileyim öyle lafın gelişi. İşte sormuşumdur, söylemişimdir filan diyorum yani.
Söylemiştim. İstersen kendinden emin olduğun bir vakit konuşalım.
Hanım, ben kendimden her an eminim. Lütfen. Lafın gelişi konuşuyorum canım. Allah Allah. Allah Allah.
O laflar yolda bir yerden bir yere gidiyordu.
He. Gidiyordu.
Senin ağzına uğradılar.
Başladık.
Sen de benim canımı sıkmak için bana kullandın, öyle mi?
Ben senin canını niye sıkmak isteyeyim Allah aşkına ya?
Bilmem, bazen insanlar için bir şeyleri sıkmak isterler.
Mesela?
Hatta bunun için özel stres topları satılır.
Bir yanlış şeyi tutmasınlar diye.
Ya ben niye onu bunu şey ettireyim? Hazır sıkmam gereken senin memişlerin varken niye başka bir şey sıkayım ben? Allah aşkına.
Olayı sulandırma.
Sulandırmıyoruz ben ne?
Tamam tamam yani günümü berbat etmek için mükemmel bir başlangıç yaptın.
Ya ama göremiyorum ya.
Sağ ol.
Allah Allah, gününü berbat mı ettim şimdi senin?
Bak saça bak ya.
İyiyim tabii, sen iyi misin? He? Ne var, ne oluyor? Ne oldu?
Kötü mü görünüyorum? Özellikle saçlarımdan bahsediyorum.
Allah'ım yarabbim ya. Saça taktı kadın ya.
Hay Allah'ım ya! Asıl saça takan bu!
Allah benim saça takacak halim var mı Allah aşkına ya? Şu halime bak ya. Allah Allah ya. Manyak mısın nesin be? Deli midir nedir ya? Ha. Saça takmışlar.
Bravo.
Bravo tabii.
Bravo valla.
He.
Ve erkek sesini yükseltmesi gereken zamanın geldiğini hissetti.
Ben şimdi sesimi mi yükselttim?
Bravo. Affedersin kendi kendime.
Ben sesim böyle. Evet, kendinle karıştırıyorsun.
Ya ben kendi kendime mi tartışıyorum?
Kendi kendine tartışıyorsun. Çünkü biraz evvelki konuşmaydı. Tartışacak bir mesele yok ortada.
Mesele yok.
Yok tabii.
Konumuzu söyleyeyim sana.
Söyle efendim konumuzu.
Konumuz bir erkeğin karısının özgüvenini yok etmek için kullandığı iğneleyici cümlelere karşı alınması gereken önlemler yani.
Ben seni niye iğneleyeyim be? Kadın, niye iğneleyeceğim seni kadın? Bak şimdi ha.
Kadın,
Ee, kadın tabii. Evet.
alkışlayın bayağı.
Ne oldu, niye alkışlıyorlar?
Ve erkek içindeki Osmanlı hasretini dışa vurdu.
Of of of.
Erkek, vallahi erkek.
Vallahi erkek tabii, ne var yani, ne oluyor? Erkek tabii. Hadi erkekler Allah aşkına alkışlayın ya. Ne olmuş ya? Hadi bakalım ya, hadi. He, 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 hadi hadi hadi, he, he.
Canım benim.
Canım benim.
Anlamadığın şu.
Ne?
Ben bir kadınım, evet.
Evet, sen bir kadınsın.
Ama diğer kadınlardan ayrılayım diye özel bir isim aldım.
Ya.
Tabii. Bak mesela şimdi burada salonda o kadar kadın var.
Var.
Bak, örnekle anlatacağım, anlatacağım. Kadın, kadın, kadın. Aa, ses yok.
Yok.
Yok. Ee, şöyle bakayım. Hanımefendi isminiz neydi? Evet. Ne? Yasemin. Gülme Yasemin. Yasemin.
Demiyor.
Bak efendim, duydun mu?
Peki.
Kadın deyince tepki yok, Yasemin deyince tepki var.
Bir saniye. Bir dakika. Bir saniye, tamam. Yasemin deyince tepki var. Adın neydi? Ayhan. Ayhan. Bak canlı olduğu nasıl belli oldu. Herkes ismini söyleyince efendim der yani. Manyak mısın? Örnek mi bu şimdi?
Onu söylüyorum sana. Diğer kadınlardan ayrılayım diye özel bir isim almışım. Bana isimle hitap et.
Ha.
Ki biz ismi olan hayvanlara da isimleriyle hitap ediyoruz. Ama ismi olmayan hayvanlara köpek, ayı.
Bana bak. Bana bak. Gözümün içine baka baka ayı hayvan bile öksüz deme. Kafanı biraz tarafa doğru çevir be. Deli midir nedir ya? Allah Allah.
Yer altında olunca ben Sadece örneklendirme yaptım.
Karı kocaya bak. Örneklendirmemiş.
Sana söyleyeceğim şu.
Ne?
Bana isminle hitap edeceksin çünkü benim otuz üç yıldır bir ismim var.
otuz üç yıl mı? Allah Allah, nasıl oluyor ya? Sen kırk yaşındasın be.
Ben otuz üç yaşındayım.
Emsallerin kırk oldu, ne haber?
Sen de doksan beş yaşındasın adi herif.
Şuş.
Ayol sen, sen ölmüşsün, gömmeyi unutmuşlar.
Bana bak, bana bak. Bana bak. Hop, hop. Ne oluyor be? Kimi gömmeyi unutmuşlar? Kim bugüne kadar gömmeyi unutulmuş bu memlekette? Ha tabii, gömülmemesi gerekenler gömüldüler. Onu mu söylemek istiyorsun yani? Geç mi? Geç peki. Geçtik. Ha, geçiyoruz.
Zaten beni sevmiyorsun.
Allah Allah. Deli midir nedir ya Rabbim ya? Deli midir nedir ya? Ne alakası var be? Niye sevmeyeyim seni kız? Sana tapıyorum. Sana aşığım ben ya.
Tamam, o zaman şöyle yapalım.
Başka ne? Nasıl yapalım?
Bütün bu tartışmaları unutuyoruz, baştan alalım.
Allah'ını Muhammed'ini seversen. Rica ediyorum başa dönmeyelim. Çatlatacaksın beni. Bizim yaşım müsait değil. Hakikaten gömdüreceksin beni yani.
Beni en sinir eden huyun da bu.
Ne? Hangisi?
Tartışmayı başlatacak ilk fitili yakıyorsun. Sonra ikinci cümleden itibaren bu olayla hiçbir alakası olmayan adam takılıyorsun ya, beni deli eden bu.
E? Allah Allah, Allah Allah.
Biraz ara ver ara. İki ay sonra iki ay sonra fotoğraf çekemez.
Allah aşkına bunu alkışlayan içerisinde erkek var mı? Var mı? Varsa tuhaf bir erkektir mutlaka yani. Mutlaka yani. He. He.